Merhaba arkadaşlar, ben bir elmayım ve bugün sizlere meyveleri tanıtacağım. Kırmızı, yeşil veya sarı renkte olabilirim. Tadım da tatlı veya ekşidir. Bol bol vitamin ve lif bulundururum. Portakal arkadaşımız da turuncu renktedir. Tatlı bir tadı vardır. C vitamini deposudur, bu da vücudu korur. Suyu sıkılarak içilebilir veya dilimlenerek yenilebilir. Bu arkadaşımızın adı muz. Genellikle sarı renktedir. Tatlı ve yumuşak bir meyvedir. İçerisinde potasyum bulunur. Bu da kasları güçlendirir. Kabuğunu soyarak doğrudan yiyebilirsiniz. Bu sevimli şey ise üzüm. Mor, yeşil veya siyah renkte olabilir. Tatlı bir tadı vardır. İçerisinde antioksidanlar bulunur. Bu da vücudu sağlıklı tutar. Tek tek yenebildiği gibi salkımlar halinde de bulunur. Bu arkadaşımız ise çilek. Kırmızı renkte olabilir. Tatlı ve sulu bir meyvedir. İçerisinde A ve B vitamini bulunur. Bu da vücuda enerji verir. Üstü tüylü ve tohumlu bir yapıya sahiptir. Daha fazla böyle video istiyorsan videoyu beğenip kanala abone olabilirsin.